عبده ورسوله. وقال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن Kıymetli müminler, güzel bir vadiden geçiyordu. Vadideki suyun tadı çok hoşuna gitmiş, manzaradan oldukça etkilenmişti. İnsanlardan uzaklaşıp şu vadiye yerleşsem diye düşündü. Resulullah'a giderek niyetini açıkladı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona böyle şey yapmamasını söyledi. İnsanlarla omuz omuza verip Allah yolunda mücadele etmenin evinde tek başına yıllarca ibadet etmekten daha faziletli olduğunu buyurdular. İslam'ı hakkıyla yaşamak, hem Allah'a karşı görevlerimizi yerine getirmek, hem de insanlarla ilişkilerimizde dinimizin hayat yüklü mesajlarını rehber edinmektir. Toplumdan kopmak, yalnızlaşmak, bencil ve bireysel hayatı tercih etmek asla doğru değildir. Nitekim namaz, oruç, zekat, hac ve kurban gibi ibadetlerin temelinde Allah'a karşı sorumluluğumuzun yanında insanlarla tanışma, kaynaşma, paylaşma ve dayanışma gibi nice hikmetler vardır. Modern çağda ne yazık ki kendi dünyamızda hapsolduk, bireyselleştik ve yalnızlaştık. Bencilleştik ve kendimizden başkasını düşünmez olduk. Evlerimiz birbirimize yaklaşırken gönüllerimiz birbirimizden uzaklaştı. Arkadaşlık, dostluk ve komşuluk ilişkilerimiz azaldı. Allah'ın selamını vermeyi, hal hatır sormayı, gönül alıcı, tatlı bir sözü, muhabbet dolu bir tebessümü birbirimizden esirger hale geldik. Kimi zaman yanı başımızdaki komşumuzun hastalığından, hatta vefatından dahi haberimiz olmadı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize hitaben şöyle buyurmaktadır.
Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. O halde ümmeti olmakta şeref duyduğumuz Peygamberimizin ahlakını örnek alalım. Şefkati ve merhameti, fedakarlığı ve kanaatkarlığı, tatlı sözü, güler yüzlü şiar edinelim. Ailemizden başlayarak akrabalarımızla, komşularımızla ve bütün insanlarla iyi ilişkiler kuralım. Huzur ve mutluluğu bireysellik ve bencillikte değil, Rabbimizin rızasında ve kardeşlerimizin duasında arayalım. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mümini tarif ederken şu hadis-i şerifle bitiriyorum. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulmayan kimsede hayır yoktur. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillah, hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Ta'zimen nebiyyi ve tekrimen li fehâmeti şâni şeref safiyyi. Ve kâle.